Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Sonra Among Us, en son Brawl Stars oynayacağız. Evet. Şimdi Minecraft'ımıza girdik. Minecraft'ta çok berbat olduğumu bilmiyorsunuz. Şimdi öğrendiniz. Ya, İlk defa karakterimi görüyor olabilirsiniz. Bu değil. He, tamam geliyor. Ne? He, evet. Markette ne varmış? Çüş. Arkadaşlar burada obsidyen zırh, zümrüt zırh, hilli, mak, neyse dış görünüm dedik. Enti dedi. Ay söyleyemedim. Neyse. Ben bir şeye bakacağım. Bu arkadaşımın karakteri. Bu Herobrine. Bir şeye bakacağım sadece. Altlar. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben buradan bakıyorum. Güzel olmadı. Hiçbiri güzel değil. Üstler. Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum. Bir dakika. Evet. İş, ama işte öyle bir şansım yok. Çünkü alamıyorum. Arkadaşlar o biraz şeye benzedi. Neydi adı? Hatırlamıyorum. Oyna. Arkadaşlar ben bu modda oynayacağım. Biraz oynayacağım. Arkadaşlar benim bir dakika. Evet.
Ne? Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben ben bunu daha daha önce oynadım ama sizle oynamadım. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz kılıç çok güçlü. Arkadaşlar bir de ben çok şanslıyım. <laughs> Bakın nasıl atıyoruz ya. Düşmeyeceğim. Arkadaşlar karanlık oldu. Karanlıkta oynamam ben. Kar mı bu? Arkadaşlar oyun çok ger... Oyun çok gerçekçi. Allah. Arkadaşlar kanalıma ne kadar abone olursanız o kadar çok Allah. Oyun kasılıyor. Kendime arkadaşlar bence siz benim bu oyunu oynamamı sevmezsinizdir. O yüzden ben çıkıyorum. Evet, şimdi sıra Among Us'ta. Evet. Among Us'a giriyoruz ve tabii ki bu. Tamam. Ne? Buna, buna. Ne olur gir, ne olur gir. Yes. Arkadaşlar, rengim benim griydi. Arkadaşlar hiç takılmayın renklere. Hiç renklere takılmayın arkadaşlar. Oyun kendi kendine değiştiriyor zaten bazen. Evet. Hareket edemiyorum.
Hareket edeyim de. Oyundan atıldım. Hemen hemen hemen. Yes. Ha ha ha. Ha ha. Yes. Kendi rengimi yapmış bulunmaktayım. Arkadaşlar bir de şey yapabilirsiniz Among Us'ta. Arkadaşlarınızla arkadaş olamıyorsanız girin bu oyuna. Bir moda gir. D, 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 demeye kalmadan. Aa, benim gerçek rengim bu muydu acaba ya? Arkadaşlar üç kişi yok. üç kişi daha gelsin. Kesin üç ya da dört tane katil olacak. Yes! Oyuna girdik. Arkadaşlar demin oyundan atıldık. Herkes atıldı. Hayır. Ne? Bir imposter mı? En sevmediğim mod arkadaşlar. Bir de şüphelenilenler buradan atılıyor. Arkadaşlar ben bunda yazamıyorum. Ben görevlerime bakacağım. Laboratuvarın yan... Birisine oy verdim işte arkadaşlar. At. At.
Ee, onlar hadi bir kişi şey yapmaz da ben seksen dokuz saniye beklemem. Bak seksen yedi oldu. Ben beklemem o kadar. Bakın buradayım. Ortadaki en altta. Level on bir. <gasps> Arkadaşlar level kırk beş olan birisinin arka plan. Evet. Kalia gidiyor. Ne? E, en çok kişi oydu. Bu ne ya? Ben ne yapayım onu? Hmm. Gidemiyormuş. İntihar edeceğim. E, çok kolaydı bu. Bana daha zor bir şey gerek. Ee, aa. Arkadaşlar herkes ölüyor ya. Herkes çat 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 diye oylarını verdi. Kayla gidiyor. Keşke ona verseydim. Kesin yine gitmiyor. Evet arkadaşlar, bugün böyle gidecek. Oyun katillere izin veriyor.
Anlamadım. Ne? Kardan adam mı desem? Ne desem? Arkadaşlar Kayla'ya vereceğim. Herkes ona veriyor zaten. beş, dört, üç, iki, bir ve action. Arkadaşlar ilk ben mi verdim göremedim arkadaşlar. Siz görmüş olmalısınız. İlk ben verdim diye bana oy vermiş. Evet. Kayla gidecek. Umarım odur. Yes arkadaşlar. Develer üç mü? Hayır, ben bir daha girdim. Ee, Elhamdülillahi Rabbil alemin alim. Daha iyi oldu. Arkadaşlar kırmızıyı seçerim ya da gri seçerim. Arkadaşlar hemen şundan çıkmak istiyorum. Çünkü Among Us oynayacağım. Ay, Among Us diyorum. Brawl Stars oynayacağım. Evet. Yes! En sevdiğim.
Arkadaşlar benim öldüğüm gözükmedi. Bakayım neredeyim ben? on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, kime versem buna vereyim. Arkadaşlar kesin benim oy verdiğim kişiyle altındaki kişiyi ve level on altı olan kişiyi katil zannedebilirler. De. Bizim adam gidecek sanırım. Ha. Oh, rahatladım. Evet, doldu. Şimdi sıra başkalarını aramada. Adam iki kişi gezdiği için hiç kimse de gelmedi. Arkadaşlar bir iki kişi bir kişi öldürdüm de diğer kişileri öldürmeyeceğim. Yaşamak istiyorum. Zamanı gelince öldüreceğim. <laughs> Oy versinler. Bir tane de oy gel. Evet. Arkadaşlar benim taktiğim. Bana genellikle ilk şey yaptığımda şey düşündüm ben. İlk yaparsam hemen maçın başlamasını isterim. O zaman da katil oldu. Bir de herkesi öldürmek isterim. Bu yüzden benim katil olduğumu anlar ve beni işte bu gördüğün, bu gördüğünüz yerden aşağı atarlar. Yes. Country. Q. Evet. Bir dakika. Şimdi sıra en sevdiğim ikinci oyunda.
You can't make me!
Brawl Stars. Evet. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta altınlarımı biriktireyim. Biriktireyim. Edgar'ı büyüteceğim. Evet. Shelly'yi de belki yapabilirim ama şimdi ben birazdan kapatırım. Evet.
Let's go!
Edgar seçeceğim. Basketbol challenge. Evet. Maçımıza. Oy, şuraya bakın. Kostümü seçmemiş ama.
YOLO! Woo! Leave me alone!
Arkadaşlar. He, Kazi'yi ben öldürmemişim. Basket. Keşke hareketini yapsaydım. Basket. Ha. Arkadaşlar Kazi'yi öldürdüm. Evet ve gol. Ay pardon, basket. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Pardon, kapat.